Kanalıma hoş geldiniz. Bugün havadan kaçmaca oynuyoruz Roblox'ta. Ben şu an 6. bölümdeyim. 6. bölümde ilerledim buraya kadar. Şimdi burayı oynuyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayır. Ne oldu? Checkpoint'in orada öldüm. Neyse tek yedi. Hadi bakalım. Hadi, hadi. Ya abi böyle bölüm mü olur? Mario mu oynuyoruz? Aha Mario sesi geliyor. Nasıl ya? Kafasına değdim. Aslında bu oyun böyle değildi. Herkesin kafasında kanatlıyordum. Şimdi olmuyor. Ne oldu? Ha, bir şey olmuyor. Merhaba. Merhaba. Hayır. Hadi. Ah, arkadaşlar yine söylüyorum. Ah, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu anda oyunda 30 param var. Hayır hadi. Kafayı yiyeceğim. Merhaba. Hop. Abi bunun üstünden atlasak da buna işlemiyor, işlemiyor. Super Mario oyunu sona erdi. Gel çek. Amerika Birleşik Devletleri'nin gel. Sen bana ha ha yapıyordun. Şimdi ben <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Hocam. Hayır. Basıyorum şu zıplamaya. Zıplamıyor ama. Merhaba. Aha. Abi yemin ederim zıplamıyor. Yemin ederim ki zıplamıyor. Alexan yemin ederim zıpladım. Olmadı. Merhaba. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. İn aşağı. Ben de kaçayım. Oy, sonunda checkpoint. Ve sonunda zıpladı. Aha diyor hala. Çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım. Tamam. Ah, zıplıyorum olmuyor. <laughs> Ağla. Lan kufa. Atla. Burada ne işi var? Buradan mı başlatıyor? Ha, aynı yerdeymiş zaten. Tamam. Tamam o aşağıdayken. Aşağı. Bu. Abartmayın. Ölmedim. Yemin ederim üzerinden geçiyorum. Olmuyor. Ben görmedim bu sefer geçtim. Merhaba. Ha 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 ha. A, a, brr.
Abi bu ne? Dünyanın en zor oyununu mu yaptınız? Yemin ederim. Şu an o kadar kızgınım ki kendime. Ah, artık şu 7. bölüm bitsin. Hadi bakalım. Gel. Azıcık daha gel. <laughs> Tansiyon hapı mı içtin canım? Be. Fakat. Aa. Böyle parkurlardayım. <laughs> Burada ne işi var? Buraya çıktım ben. Ya oyun hala trollüyor. En trollü oyun bu oyun. Kafa oyunu çok zor. Ya bak belliydi öyle olacağı. Orada bir tane daha kafa var. 40. Yes! Thanks again. Allah. Artık bitiriyorum oyunu. Altta bile şey var. Oyunun amacı zıplamak artık. Böyle. Ne yaptın öyle? Al işte. Daha ne olacaktı? Ana ben geri gidiyormuşum. Ben niye bu kadar akılsızım? Bak. Gördün mü? Az kalsın geri gidecektim. Sonunda. Aha, buzlu. Hem kolay hem zor. Allah kırılmış.
Merhaba. Senden kaç kez kaçtım. Hala yakalayamadım beni. <laughs> Hızlı yüzüyor. Timsah gibi. Kayıyordu orası. Bak kayıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ay ben de buradayım. Bu ne lan? Oh. Aa, duruyorum, yakalayamıyorum. Ay bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gelemiyorum. Geçtim. Take 9. Kafa yuvarlanıyor. Top yuvarlanıyor. Bir kafa bir top. Bak kafa geldi. Kafa geldi Arda Güler. Şuraya hiç top gelmeyeceğini biliyordum. Çekil. Çok güzel oynadım. Ve oyun bitiyor. Stake 9. Stake 9'a geldim artık. Niye oyun hala bitmiyor? Acaba Stake 20 var mı? Merhaba. İspiyoncu. Kendini lava attı. Artık dayanamadı. Aa, çok kolay. Kafandan atlarım kanka. O bedava yer. O kafandan atlayamadım bu sefer. Yanıyorum. Lan ne yapıyorsun? Merhaba. Hayır. Niye, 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 niye? Bak geri gidecektim az kalsın. Ne oluyor? Annem niye hep bağırıyor ben videodayken? Ne zaman videoda olsam telefonda konuşuyor.
Ben eskiden sanki parkur yapmadım. Bunlar bana işlemez. İşlemez bunlar bana işlemez. İşlemez, işlemez. İşlemez, işlemez. İşlemez, işlemez. En sonunda gittim işlemez. Al sana işlemez. Da. Ya. Ya bir bilerek oradakini atladım çünkü diğeri şey ne derler? Ha işte yok diye. O yüzden öyle şey yapmışlar. Bak bu yok. Heh, gel şimdi. Üstümde ben yaptım. Çıldıracağım. Yemin ediyorum bu oyun sinir bozucu. Yemin ediyorum. Sinir bozucu bir oyun. Ahmet. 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 Niye bu kadar zor? Bakın. <laughs> Kıyafet seçiliyor. Hadi ben bir kıyafet alayım. Da her şey niye Robux'tu? Buradan gideceğim. Hadi. Hız modu açık. Her koşu ne diyen. Hem burayı yapamıyorum hem şu kafalı yere. Rubi rubi rubi. Çok sinirlendim. Ne oldu? Öylesine yandım.
Çıkırsa inan ben sana kayarım. 100 para. Bak. Merhaba. Ortada ölmezsin. Merhaba. Basmıyor. Kıracağım tableti. Ya bana ne, bana ne? Ne dersen söyle kızım, bana ne? Dun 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 dun. Oh, checkpoint al. Checkpoint al. En önemli şeyim benim o. Checkpoint. En sonunda biz ne alaka? Aa, hala şey oluyor. Gidiyorlar. Hala. Gelin mi? Yes. Şu anda şans. Ha geçiyorum. Aha, top mermisiyle atlayacağım bitecek. Ortada yol var. Keşke ortadakiyle atlasaydım. Ortadakinde gitseydim. Ortadakinden gitseydim. Ben de hız şeyim var. Ne karakter çok hızlı. Benim dengem iyidir. Ama gerçek hayatta. O oyunlarda dengede hiç iyi değilim. Gerçek hayatta çok iyiyim.
Ah! Ah! Taekwondo var. Yeter. 60 tane koyun oldu. Ne yapsam? Abi son bölüm. Bu çekirdeği alayım bir tane. Bir tane de kafa alayım. Bu çekirdeği ne yapacağım? Atacağım, birinin ayağı kayacak. Biri düşecek. Merhaba. Ya son bölümde niye normal kafalar var? Böyle gelsin de bir ayağı kaysın. Ben nereye atıyorum? Kaysın ayağını de. Kaysın böyle. Ayı büyük diye kaysın. Yok, hiç kimse gelmiyor. Burada. Tekrar ah, ayağa kaysaydım. Hadi artık orada da birinin ayağı kayar. Dur ya, ne yaptım? Fena gidiyormuş. Hamster gibiyim. Bakayım. Ne derdim sana? Duydun mu? Ha, burnum düştü. Sen ne yapıyorsun? Abi. Ay bismillah. Çıldıracağım. Ciddiyim, çıldıracağım. Sana muz atayım da ayağın kaysın. Bakın. Baçkon. Ayağa kayacaktı. Kaymamış. Kayacaktı ama. Ama bir baktım kaymamış. Buralar benim işin için bebek işi. Baksana. Alttaki ne öyle ya? Hadi. Buraya biri gelirse bana oradan bir mesaj versin.
Niye bu oyun bu kadar sinir bozucu? Diyemedim bozucu. Amerikano. Dur dur. Hamster gibi yuvarlanıyorum. Pes etmeyin. Her iş bir güçtür. Allah aşkına bu tip ne? Anladım. Benim bir taktiğim var. O da bu. Yapamadım ki taktiği. Dur. Şu danıngıç gelsin danıngıç. Gel danıngıç. Gel ya. Abi yemin ederim dur o dönen şey. Yemin ederim durdu. Artık tokatlayacağım kendimi. Sinirden. Aha. Ah, halım be. Benim aklım. Onun üzerine muskabiyi koyayım mı? Ay, yanlışlıkla geldi. Dünya niye ateş? <laughs> Oradan düşmek ne alaka? Saçlarım da uzadı. Bu benim kestireceğim saçlarımı. Ah, ama ki gerçek peki saçlarımı. Çok uzadı. Benim bir arkadaşım var. Her şeye oluyor. Oradaydı. Orada oyun bitiyordu. Gördüm. Yemin ederim gördüm. Ama Steak 11 miydi göremedim. Steak kaçtı? Bakın şura. Görmüyor musun? Şura. İnşallah görmüşsünüz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ah, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin için o kadar 10. bölüm geldim bu oyunda. Hem de bir bitirici. Hem oyunu bir hidi şurada hemen. Bitiş gözüküyor.
Ha. Durun. Ne yapacağımı artık daha iyi biliyorum. Çünkü bir taktiğim var. Dur, böyle değildi tabii. Gittik. Gittik. Burada kaldık ya. Hop yandan. O da olmadı. Dur. Bir inşallah muz kabuğuna düşer. Düşer. Buraya da bir tane koy. İlla biri omuza değecek. İlla ha. Parçalarım uçuyor. Anne. Bitiyor, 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 bitiyor. Bitireceğim. Bitireceğim seni. Kafa oyunu. Orada bitiş. Dur, ne yazıyor? Okumuyor ki. Steak 11 mi? Oha. Ay. Hayır. Ay yok. <clears throat> Tamam. Şey yokmuş. Steak 11 ne alaka? Steak 11 yoktur sanıyordum. Abi abarttınız ama. Şu oyunu. Tek 11'de mi var? Aha. Artık başka bir oyuna geçti. Oh, oyun artık sıkıldı. Bize bir bisiklet sürdürme başladı. Bu arada iyiyim bisiklet sürmede ben. Arkadaşlar, video burada bitsin. Bay bay.